Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş altı cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yetmiş altı aşağıdakilerden hangisi hareketli varlıkların sebep olabileceği tehlikelerle ilgili değildir? A. Vantilatöre dokunmak. B. Yazı yazmak. C. Topa ayağıyla vuran kişinin önünde durmak. Cevap B. Yandaki görseli inceleyen bir öğrenci. I. Koşarken hızlanma hareketi yaparız. iki. Okul koridorlarında koşmak tehlikeli sonuçlara sebep olabilir. üç. Okul koridorlarında koşmakta bir sakınca yoktur. İfadelerinden hangilerini söylemiş olabilir? A. I iki, B. iki ve üç, C. I. iki ve üç. Cevap A. Daldan düşen elma ne tür bir hareket yapar? A. Sallanma. B. Hızlanma. C. Yön değiştirme. Cevap B. Yandaki görselde bisiklete binmiş bir çocuk görülmektedir. Görselle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Bisikletin tekerleri ve pedalları dönme hareketi yapmaktadır. B. Çocuğun kask takması güvenlik için yeterlidir. C. Frene basınca bisiklet yavaşlama hareketi yapar. Cevap B. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yetmiş altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.